Merhaba arkadaşlar, adım Ann, 17 yaşındayım. Sıradan bir lise öğrencisiyim. Benim hayatımda çoğu kişi gibi sıradan devam ediyor. Okula gidiyorum ve birkaç arkadaşım var. Ayrıca boksta yapıyorum. İkiz bir kız kardeşim var, adı Catherine. O ve ben hiç anlaşamıyoruz. Annem ve babam Catherine annemle, benim ise babamla kalmamıza karar verdiler. Babamı çok seviyorum. Ama genç bir kızın bekar bir ebeveynle yaşaması nasıl bir şey olduğunu tahmin edebilirsiniz. Hem de karşı cinsten. Babam araba fabrikasında çalışıyor. Aracın bazı parçalarını montaj hattında birleştirmekten sorumlu. Kendisini gerçek bir erkek olarak görüyor, alın teriyle para kazanıyor. Çocukluğumdan itibaren bana ayaklarının üzerinde durmayı, hayat hakkında sızlanmamayı ve formda kalmayı öğretti. Babam bana her zaman erkeklerin hain ve kibirli olduklarını, bu yüzden kendimi savunmamı ve sınırlarımı korumamı söylerdi. Ann, sen artık büyük bir kızsın ve çok güzelsin diye başladı utanç verici konuşmaya. 13 yaşındaydım. Oğlanlar koyun kılığındaki kurtlar gibidir. Her zaman tetikte olmalısın. Aman tanrım, babam. Bunu seninle konuşmak istemiyorum. Yanaklarım domates gibi kırmızıya döndü. Muhtemelen bu yüzden beni boksa göndermişti. Spor yapmayı seviyorum. Koç her zaman benden çok umutlu olduğunu söylese de hiçbir zaman bir şampiyonaya ya da yarışmaya katılmayı istemedim. Annemle babamın ayrılmasından sonra Kat başkasıyla tekrar evlenen annemle yaşıyordu. Annem cesur, gösterişli, sarışın bir kadındı. Eski bir avukat olarak şimdi kendi hukuk bürosunu açtı. İlk başta annem haftada bir kez kız kardeşimle bize gelirdi. Bazen hafta sonu annemin evinde ya da babamın evinde beraberce kalabilirdik. Ama Kat babamın evinde kalmayı reddetti. Çok iyi yaşam koşullarımız yoktu. Kısa bir süre sonra anneme daha az gitmeye başladım. Böylece iletişimimiz neredeyse koptu. Catherine ve ben aynı okula gidiyoruz ama farklı sınıflardayız. Sen ve Catherine neden hiç iletişim kurmuyorsunuz? Siz kız kardeşlersiniz diye şaşırırdı bütün öğretmenler. İnsanlara kardeşimle benim tamamen farklı olduğumuzu açıklamak çok zordu. Catherine güzel, neşeli, her zaman güzel giyinen çok trend bir kızdı. Ben ise aksine saçlarımı topuz yapar, gözlük takar ve sadece rahat elbiseler giyerdim. Gardırobum kot pantolon, tişört ve rüzgarlıklardan oluşuyordu. Hiç 17 yaşındaki bir kız gibi değildim. Ann, kız kardeşin kasıtlı olarak mı seninle iletişim kurmuyor diye sordu arkadaşım Gwen. İkinci sınıftan beri Gwen ile arkadaşız. Kendisi çocukken kaybettiğim kız kardeşim gibi oldu. Kahverengi gözlü, kısa boylu, sevimli bir kız, bir orman elfine benziyordu. Sanmıyorum, sadece o ve ben farklıyız. Bunun nedenini muhtemelen farklı ailelerde yetişmiş olmamız dedim. Bence o sadece doğası gereği böyle diye cevap verdi Gwen. Ve sana hep söylerim, ondan hiç hoşlanmıyorum. Ha Gwenny, sen sadece benim tarafımdasın. Bu yüzden Cat'i sevmiyorsun. O da var ama bence o çok kibirli bir kız. Aaron'ın üzerine nasıl düştüğünü görmüyor musun? Aaron'ı 7. sınıftan beri seviyorum. O ve ben aynı resim kursuna gitmiştik. Ama sonra ilgi alanı değişti ve okulumuzun futbol takımına geçti. Şimdi çok olgunlaştı ama hala çok yakışıklı.
Onlar sadece arkadaş. Catherine Amigo kızlar ekibinde. Bu yüzden sık sık vakit geçiriyorlar. Kendimi kontrol etmeye çalıştım. Bence gözünü çoktan Aaron'a dikti. Onu elde edecek, göreceksin. Kim Amigo kız ile çıkmak istemez ki? Gwen pes etmedi. Her halükarda kendi seçme hakkı var. Her şey onun isteğine bağlı. Aaron bize yaklaştığında okul avlusunda yürüyorduk. Yakında bir sonbahar balosu olacaktı. Anne, Miss School unvanı için yarışmaya katılmak istemiyor musun? Aaron aniden sordu. Tabii ki hayır. Bana mı rakip olacak? Şaka mı yapıyorsun? Diyerek Cat yanımıza geldi ve önünde bir böcek varmış gibi baktı. Sorun ne? Ondan çok daha üstün olduğumu mu düşünüyorsun? Gwen sinirlenmeye başladı. Benden daha mı güzel? <laughs> Kazanacağıma adım gibi eminim. Cat, yarışmaya katılacağım ve herkese senin sadece bir kukla olduğunu kanıtlayacağım. Uzun zamandır ilk kez kız kardeşime meydan okumaya karar verdim. Peki, o zaman iddiaya girelim. Eğer beni yenebilirsen o zaman sen ve ben bir ay boyunca yer değiştireceğiz. Babamla birlikte fakirhanemizde yaşayacağım. Sen de annem ve benim yanına taşınacaksın. İddiayı kabul ettim. Konuşmadan sonra aynı anda hem öfkeyle hem de korkuyla titriyordum. Cat'i yenmek istiyordum ama bunun çok zor olduğunu biliyordum. Özellikle de kız kardeşimin aksine soluk ve göze çarpmayan biri olduğum için. Baloya bir aydan az süre kaldı. Bu konuda sana yardım edeceğiz. Gwen beni destekledi. Aaron da destek vereceğini gösterir şekilde başını salladı. Aaron, sen neden yardım edeceksin ki? Çünkü çok eğlenceli olacak dedi. Ertesi hafta sonu ben, Gwen ve Aaron alışveriş merkezinde buluştuk. Aaron'la Gwen daha önce gardırobumu güncellememin ve sonra da görünümümü değiştirmemin gerektiğine karar verdiler. Güzel şeyler giyinmelisin, kadınsı ve seksi diye tavsiye verdi Aaron. Ve saç stilini yenilemek pek fena olmaz dedi Gwen. Sanırım alışveriş merkezinde çok zaman harcadık. Mağazada aynaya baktığımda karşımda gri soluk bir kız değil de harika saçlı, çekici güzel bir kız vardı. Sen gerçekten çok güzelsin diyen Gwen'in gözleri parladı. Ertesi gün okul benim için unutulmazdı. Koridora girer girmez herkesin bana baktığını hissettim. Bir rüyada gibiydim. Hayatımda ilk kez insanların benden hoşlandığını hissettim. Bana hayran olduklarını ve görünüşümü çok beğendiklerini hissettim. Bu o kadar beklenmedik bir şeydi ki kelimenin tam anlamıyla bulutlarda uçuyordum. Bu duyguyu herkes sever ama sonrasında yaşananlar ne kadar yanıldığımı gösterdi. Bir süre sonra bana daha önce selam vermeyen erkek bana dikkat etmeye başladı. Benimle konuşmaya ve hatta çıkma teklif etmeye başladı. Catherine somurtuyordu ama pek de umurumda değildi. Fakat bu arada Gwen ile birbirimize uzaklaşmaya başladık. Çok kibirlisin Anne. Aaron da değiştiğini söylüyor. Bence öyle değil. Sadece benim gibi ilgi görmediğin için beni kıskanıyorsun. Ve Aaron eğlence istiyordu. Sanırım istediği eğlenceyi bulamadı. Seni tanıyamıyorum Anne. Çok değiştin. Artık seninle konuşmaktan hoşlanmıyorum. Daha önce hiç bu kadar kavga etmemiştik. Canım yandı. Neden en iyi arkadaşım benim için mutlu olamıyordu ki? Soluk, ezik bir kız olmayı bıraktım. Erkekler bana dikkat etmeye başladılar ve yakında güzellik yarışmasında yarışma günü son derece hızlı yaklaşıyordu. Gwen ile iletişim kurmayı bıraktım. Aaron artık bana yardım etmeye çalışmıyordu. Benden soğuduğunu bile fark ettim.
Problem değildi. Başka arkadaşlarım da vardı. Onlarla dışarı çıktım ve eğlendim. Ama içimde bir boşluk vardı. Gerçekten sevmediğim değişiklikler olduğunu biliyordum. Yarışma günü büyük bir heyecanla başladı. Makyajımı yaptım, performans göstereceğim kıyafetleri hazırladım ve okula gittim. Spor salonunda dekorasyonlar hazırlanıyordu. Katılımcılar için aydınlatmalı özel masalar ve kıyafet değiştirebileceğimiz bir yer kuruldu. Rakiplerim iyi bir ruh hali içindelerdi. Biraz endişelendim. Yanlarında kız arkadaşları vardı. Görünüşe göre kimse beni desteklemeye gelmemişti. Yan masada Catherine'i fark ettim. Anne, itiraf etmeliyim ki imkansızı başardın. Çok değiştin. Ama daha mı iyi, daha mı kötü bilemiyorum. Teşekkürler Catherine. Böyle bir iltifat beklemiyordum. Belki de bu güzellik yarışmasındaki birinciliğimden vazgeçmek zorunda kalacağım. Ama neredeyse aynı ben gibi olmuşsun. Bu da demek oluyor ki senin yerine beni seçebilirler. <laughs> Ama ben sen değilim Cat, dedim. Arkamdaki aynaya döndüm ve kendime baktım. Bir noktada tamamen yabancı birinin bana baktığını fark ettim. Çalışkan, çocukluğundan beri güvenli, sadık bir arkadaş olan nazik, yardımsever o eski Ann olmak istiyordum. Akşam saatlerinde yarışma başladı. Yarışma başlayana kadar ben bir karar vermiştim. Tüm bu popülerliğe ve bu sahte Anne'e ihtiyacım yoktu. Gwen'in peşinden koştum. Seyirciler arasında bir yerde olduğunu biliyordum ve arkadaşım gelmeyeceğini söylese de yine de beni terk etmeyeceğinden emindim. Gwen, yardımına ihtiyacım var. Bu yarışmaya katılmayı reddetmek istiyorum. Eğlendik, kız kardeşime ondan güzel olduğumu gösterdik ama artık o rolü oynamak istemiyorum. Gwen ve ben olayı bozmamaya karar verdik. Planlandığı gibi performans sergiledim. Yarışma bitti ve kazananın açıklanma zamanı geldi. Jüriler not vermeye başladı ve kazanan herkes için sürpriz oldu. Yan sınıftan bir kızdı. Mary Denkins. Kahverengi saçlı, güzel, minyon bir kız. Onun için çok mutlu oldum. Catherine olduğu yerde deliriyordu. İzlemesi çok eğlenceliydi. Mary'e doğru yürüdüm ve kazandığı için onu tebrik ettim. Sonra Aaron yanıma geldi. Güzellik yarışmasını kazanamadığın için üzgünüm. Ama yine de birinciliği hak ettiğini düşünüyorum. Teşekkürler Aaron. Bu zafere kesinlikle ihtiyacım olmadığını fark ettim. Ama bu benim için bir dersti. Kız kardeşim gibi olmak istemiyorum. İnsanların gözünün önünde olmayı ve kendim olunca daha iyi hissediyorum. Ayrıca uzun zamandır senden hoşlandığımı söylemek istiyorum. Biliyorsun Ann, senden biraz soğudum. İlk kez birisine ondan hoşlandığımı itiraf ettim ve reddedileceğimden çok korktum. Uzun zamandır ben de senden hoşlanıyordum. Özgüvenini kazanmana yardımcı olmak istedim ama bu aptalca yarışma yüzünden çok değiştin. Keşke eski Ann gibi nazik ve tatlı kalabilseydin. Harika bir mutlu son oldu. Aaron ve ben çıkmaya başladık. Gwen ile barıştık ve Catherine'le biraz daha yakınlaştık. Ve bir şeyi fark ettim. Her zaman kendin olmalısın.
Kendini değiştirmeden kendini geliştirmelisin. Videoyu beğendiyseniz like'a basın ve yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese selam, ben Katie. Bu yıl üniversiteden mezun oldum. Her zaman iyi çalıştım. Okulu mükemmel notlarla bitirdim. Kendi bursumu alarak mutlu bir şekilde derslere katıldım ve sınavları geçtim. Tam bir inek olduğumu düşünebilirsin. Ama sonradan anladım ki hangi yaşta olursa olsun eğitim almayı seven insanlar da varmış. Babamın küçük bir şekerleme işletmesi vardı. Başlangıçta çörek ve kek satın alır ve bunları mağazalara biraz kar koyarak teslim ederdi. Sonra giderek daha fazla müşterisi oldu ve babam bir asistan tuttu. Küçük işletmesi büyümeye başladı ve babam kendi ürünlerimizi üretmeye başladığımız bir dükkan satın aldı. Babamın mutlu bir şekilde eve geldiği, başka bir mağaza veya süpermarketin şeker tedariki için şirketiyle sözleşme yaptığı müjdesini bizimle paylaştığı günleri hatırlıyorum. Birkaç yıl bu şekilde geçti ve işimiz popülerlik kazanıyordu. Babamın arkadaşlarından biri olan Bay Stephen başka bir satış noktası açmayı teklif etti ve iş ortağı olmaktan memnun olacağını söyledi. Babam bu fikri destekledi ve bir süre sonra şehrin tam merkezinde ikinci şubemiz açıldı. Mağazalarımız kalitesi ve inanılmaz lezzetli hamur işleriyle ünlüydü. Stephen Bey neredeyse her akşam evimizde geçirdi. O ve babam yeni projeleri, menüleri tartıştı, toptan alımlardan bahsetti. Çocukluğumdan beri ona amcam gibi davrandım ve ne yazık ki güvenimiz bize acımasız bir şaka yaptı. Yeni mağazanın açılmasının üzerinden bir yıl geçti. O zamana kadar üniversiteyi yeni bitirmiştim ve iş arıyordum. Babam yeni bir iş bulana kadar pastanenin muhasebe işlerini geçici olarak halletmemi teklif etti. Mutlu bir şekilde kabul ettim ve bu benim muhasebe becerilerim için harika bir pratik olurdu. Patronum da Bay Stephen olacaktı ki bu çok iyiydi. Eminim bana yardım edecekti. Yeni iş yerime geldim ve hemen mail tablolarının başına oturdum. Birkaç saat geçti ve babama verilen ve bilgisayarda depolanan raporların birbirinden çok farklı olduğunu şaşkınlıkla anladım. Raporlarla uğraşırken Bay Stephen geldi ve açıkça benim varlığımdan hiç memnun değildi. Dikkatlice ne yaptım ve neden muhasebecinin koltuğunda oturduğumu sordu. Gülümseyerek cevap verdim. Artık giderleri ve geliri kendim yöneteceğim ve bu daha da iyi ve daha karlı çünkü maaş ödememize gerek kalmayacak. Garip ama Bay Stephen amcanın yüzündeki sevinç yerine kaygı gördüm ve bu gidişattan memnun olmadığını fark ettim. Bir süre sonra sebebinin ne olduğunu anladım. Bay Stephen babamı kazıklıyordu. Mağazanın kazancı çok fazlaydı ve kazancın çoğunu kendisi için alıyordu. Babamın yakın bir arkadaşından böyle bir ihanet beklemiyordum. Çocukluktan beri beraberler. Kızgın bir şekilde hemen arkadaşının entrikalarını anlattığım babama gittim. Babam bütün bunları duydu ve öfkelendi. İlk başta bana gerçekten inanmadı. Belki de belgeleri dikkatlice okumadığımı veya bir şey kaçırdığımı söyledi. Ancak raporları görünce babamın rengi attı. Sevdiği birinden böyle bir darbeyi beklemiyordu. Babam Bay Stephen aradı ve telefonda korkunç bir kavga ettiler. Bay Stephen yaptıklarını kabul etmeyi resmen reddetti ve hatta tüm okları bana çevirdi. Benim çok deneyimsiz bir aptal olduğumu ve benim hatamın yüzünden dürüst bir adamı suçladığını söyledi. Babam bana ofise gitmemi ve bilgisayarı almamı söyledi. Böylece kimse bir şeyi değiştiremez veya silemezdi. Hemen dükkana gittim.
Çok endişelendim ve bu işin bu kadar kolay bitmeyeceğini hissettim. İkinci şubeye geldiğimde gerekli kata çıktım ve ofisime yaklaştığımda oradan sesler geldiğini duydum. Bay Stephen biriyle yarım fısıltıyla konuşuyordu ve konuştuğu kişi önceki muhasebecisiydi. Her şeyi silin, sadece alın ve silin. Raporları bulamıyoruz deriz. Daha da iyisi yenilerini yazın. Size ne için para ödüyorum? Yenilerini çizin ki bu eşek kızının dikkatsiz olduğunu düşünsün. Beni tuzağa düşürmek istediklerini dehşetle anladım. Hızlı bir şekilde telefonu çıkarıp kayıt cihazını açtım ve kayda aldım. Bu işten ayrılmalıyız. Çöreklere ya da orada ne varsa içlerine bir şeyler koyalım. Bırakın müşterilerine itibarını kaybetsin. Dükkanlarını kapattıralım. Ve bu sefer kendimiz yeni pastaneler açalım. Yarın bu işe başlamalıyız. Koridordan sessizce çıktım ve dehşet içinde Bay Stephen'ın ne kadar kurnaz bir plan hazırladığını anladım. Elimde video vardı ve polise verebilirdim. Ama bunlar sadece konuşmalardı. O yüzden dava bile açamayabilirdik. Farklı davranmalıydım, suçüstü yakalamalıydım. Hiç kimseye bir şey söylememeye karar vererek eve gittim. Bir çözüm bulmak için bir günüm vardı. Bütün gece ne yapacağımı düşündüm ve ertesi sabah kafamda bir plan olgunlaştı. Ürünü bozmak mı istiyorlar? Olur, bozulmalarına izin verin. İşe gittikten sonra fark edilmeden dükkana girdim. Dolapların arkasına gizlenmiş olarak raflardan birinin üstüne küçük bir kamera kurup bekledim. Zaman geçti ve ilk gelen şekerlemecilerdi. Giysilerini değiştirdiler, masaları silmeye ve hamur yoğurmaya başladılar. Bu sırada eski muhasebeci geldi ve onlara bir torba tuz uzattı. Bunun Hindistan'dan getirilen yeni bir tat olduğunu söyledi. Yönetimin bunu onayladığını söyledi. Pasta şefleri omuzlarını silkti. Una pudra ekleyip işi sürdürdüler ve memnun muhasebeci mutlu bir şekilde her şeyi suç ortağı patronuna bildirmeye gitti. Hemen aşçıların yanına gittim ve onlara sadece 2 çörek yapmalarını ve kalan hamuru kaldırmalarını söyledim. Çörekler fırında olgunlaşırken polisi aradım. Tüm kanıtlarım vardı. Şimdi hesaplaşma zamanı geldi. Polis binaya varır varmaz patronun ofisine kadar onlara eşlik ettim. Bay Stephen'la beraber muhasebeci de oradaydı. Bizi kapıda görünce şaşırmış bir ifadeyle polise oturmaya karar verdiler. Bay Stephen, bir şekerci dükkanından para çaldınız, sahte vergileri rapor hazırladınız ve masum insanları zehirlemek istediniz. Küstahça sırıttı ve kahkaha atarak şöyle dedi. Bu küçük yalancıya mı yoksa saygın bir iş adamına mı inanacaksınız? Anlattıkları doğru değil. Kız sadece benim yerimi almak ve bu işi babasıyla birlikte yürütmek istiyor. Bırakmadım. Kanıtım var. Adamınızın üzerine nasıl zehir eklemek istediğine dair fotoğraf ve video kanıtı. Bay Stephen güldü ve kasetin sahte olduğunu, videonun düzenlendiğini ve pudranın sadece bir gıda takviyesi olduğunu söyledi. Tamam, anlattıklarım yalansa o zaman lütfen enfes çöreklerinizi tadınız. Adamlar birbirlerine baktılar. Bay Stephen nişasta yiyecekler yemediğini ve muhasebecinin de tatlılara alerjisi olduğunu söyledi. Polis bir şeylerin ters gittiğini anlayınca tepsiyi sessizce adamlara doğru itti ve denemeleri için işaret etti.
Bay Stephen suç ortağı isteksizce çöreği aldılar ve güç bela bir ısırık alarak karınlarını tuttular. Maviye yeşile döndüler ve acıdan korktular. Her şey artık netleşmişti. Polis onları kollarından yakaladı ve sokağa çıkardı ve delil olarak hazır hamuru aldılar. Babama eylemimden bahsettim ve birkaç saat sonra karakolda ifade verdik. Şimdi Bay Stephen ciddi bir cezayla karşı karşıya. İkinci şubeyi liderliğim altına aldım ve babam çok mutlu. Çünkü artık yeni ortağı gerçekten güvenebilecek birisi. Videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanalımıza abone olun.